Turgutlu'dan değil mi? Turgutlu'dan.
Evet.
Nereye?
Tarihte hüküm sürmüş olan Türk Devleti. Şehzadepark tesisimize hoş geldiniz. Tesisimizle ilgili bilgilendirme yaptıktan sonra gezimize başlayacağız.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Hiç böyle gezmemiştik. Manisa'nın tarihini bilmiyorduk.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Sağ olun.
Sel sırayı takip eder. Sırayla gezerseniz daha doğru.
Sizden nasıl haberiniz oldu?
Muhtarımız sayesinde haberimiz oldu. Çok memnun kaldık. Tarih eserleri, Çanakkale Müzesi, Kültür Park, her tarafı çok beğendik yani. Ondan sonra camiler çok hoşumuza gitti.
Turgutlu'nun Karaköy'ündenim. Buraya gezmeye geldik. Ferdi Başkanımız sağ olsun bizi buraya getirdi. Hiç böyle bir gezi düzenlenmemişti. Ferdi Başkanımız sayesinde buraya geldik, gördük. Çok memnun kaldık. Çok güzel bir gezi oldu bizim için. Güzel. Kültürümüzü öğrendik. Hiç bilmiyorduk yani. Müzelerimizin bu kadar olduğunu. Hiç görmemiştik. Gelmemiştik. Zaten gelemezdik yani. Başkan düzenlemeseydi gelemezdik. Bu kadar yerlere gezemezdik.